Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtana. Amin. Bi hurmeti seyyidil murselin sallallahu teala aleyhi ve sellem. Velhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulü rabbina bil hak. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed. Sallu ala şefî'i zunûbina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Yüce Rabbimiz hepimizi, analarımızı, babalarımızı, dua bekleyen bütün Müslüman kardeşlerimizi affı mağfiret eylesin. Evlatlarımızı, neslimiz, zürriyetimizi, damatlarımızı, gelinlerimizi çok hayırlı eylesin. Hepsinden ama hepsinden dünyada ahirette gülebilmeyi, onların dualarını alabilmeyi ve inşallah çocuklarımızla, analarımızla, babalarımızla, aile bireylerimizle beraber cennette Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sofrasına oturabilmeyi hepimize nasip eylesin. Amin. Değerli kardeşlerim, bugün sizlerle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin haber vermiş olduğu duası kabul olunan, duası asla ve asla reddolunmayan üç kimseden bahsedeceğiz, onları paylaşacağız. Rabbim öncelikle dinlediklerimizle amel etmeyi de nasip eylesin. Zaten önemli olan bilmek değildir. İlim, sonra o bilmeyi, ilmi amele dönüştürmek. Hayatımızı o bildiklerimize uygun bir şekilde yaşayabilmek ve o da tam yeterli değil. Bunu yaparken de gösteriş için, kibir için, insanlara desinler diye beğendirmek için değil, sadece ve sadece Allah rızası için, Allah için yaptığımızda kazanırız. Rabbim o noktayı da yakalamayı nasip etsin ve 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 inşallah rızasına erişmeyi, rızanı Kazandın mı ya Rabbi dendiğinde inşallah evet kulum senden razı oldum diye böyle bir müjdeyi de yakalamayı nasip etsin. Amin, amin, amin. Şimdi dersimize gelelim. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize haber veriyor ki üç kimsenin muhakkak ama muhakkak duası kabul olunur, makbul olunur. Bunda hiç şüphe yoktur diyor. Evet, Allah Allah. İnsan şu üç kimsenin efendim duası, yani kabul olunan, makbul olan dua kime aittir diye merak ediyor. Evet, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bize bunu bildirdikten sonra açıklıyor. Bir, Allahu Teala Celle Celaluhu'nun muhakkak duasını kabul ettiği birinci insan mazlum kimsedir. Yani zulme uğramış, haksızlığa uğramış bir kimse bir kenara çekilip, çekilip de ah dedi mi, ya Rabbi dedi mi, efendim bir o içinin yanıklığıyla oradan içten gelen bir ah ile yapmış olduğu dua öyle tesirlidir ki o dua evleri yıkar, hayatı yıkar, insanı perişan eder, mahveder. Yani haksızlığa uğramış olan bir kimsenin herhalde bu noktada yapacağı dua efendim iyi bir dua değildir. Buna ne diyoruz? Beddua diyoruz. Yani kötü dua. Efendim yani o insanın adeta içinden gelen yalvarışlarıyla, yakarışlarıyla beraber ona kim zulmediyorsa, haksızlık yapıyorsa onu efendim dünyada da ahirette de batırması demektir. Allah hepimizi korusun, muhafaza eylesin. Aman, aman kimseye haksızlık yapmayalım. Bize yapılsın, varsın bize yapılsın, olsun. Ama biz yapmayalım, yapmayalım. Yani gerekirse çok şey kaybedelim. Önemli değil. Mesela güncel konulardan çok efendim bahsediyoruz ya. Örneğin bugün kiralar yükseldi, uçuyor. Senin de kiracın düne kadar bin beş yüz lira para veriyordu. bin beş yüz liralık yeri şu anda başkaları altı bin liraya veriyor. yedi bin liraya veriyor.
Şimdi sen o dışarıya bakıp da altı bin lira, yedi bin liraya kiraya efendim senin gibi daireni veren kimselere e, etkilenip de gelip burada kiracına ya bana sen de altı bin lira vereceksin ya da evi boşalt çık dediğinde o adamcağızı biliyorsun, onu vermesi mümkün değil. E, ne yapacak yani? Ne yapacak? Senin o senin parayı vermesi mümkün değil, söz konusu değil. O zaman sen ona haksızlık yapıyorsun. Empati yap, Allah'tan kork. Sen de beş altı bin liraya bir yerde çalışsaydın, üç tane çocuğun olsaydı, bin beş yüz liraya kiraya verseydin ve kira verdiğin kirada böyle zorlanıyorsun zaten. Bu taraftan ev sahibi diyor ki altı bin lira vereceksin yoksa evi terk edeceksin. Şşt, kardeş, yani dikkat et, Allah'tan kork, Allah'tan kork. Bayrampaşa'da bin beş yüz lira kiraya efendim adamı çıkarttın evden. Nereye gidecek bu? Belki ta Arnavut köylerin diplerine bir yere gidecek. Sabahleyin kalkacak, saat beşlerde yedide iş başı yapması lazım. Bir sürü sıkıntılar çekecek. Ailesinden kopardın, çocuklarından kopardın. Bunların faturası sana dönmez mi? Arada almış olduğun en fazla o e, bin beş yüz lira yerine altı bin lira istiyorsun ya, dört bin beş yüz lira kar gibi görünüyor ama seni yakar, aileni yakar, mahveder. Efendim senden tabiri caizse fitil fitil bunlar çıkartılır, ödetilir. Hiç gerek yok bunlara. Hiç gerek yok bunlara. Elhamdülillah diyelim, kiracımıza iyi geçinelim, onun duasını almaya çalışalım ve normal olarak e, ne kiraya zam yapılabilir? bin beş yüz lira olan bir kimseden en fazla kardeşim tamam haklısın ama ben gönlümü arzu etmez, hiç hiç yapmasam da olur ama iki bin lira verebilir misin dersin, böyle bir anlaşma yoluna girersin. Ne olacak ya? Dünya malı dünyada kalacak ama o insanın gönlünü kazanırsan, duasını alırsan, üf uçar gidersin yani. Öbür türlü de batar gidersin. Ona dikkat etmek lazım. Yani bunu kira noktasında söylüyorum ama çok böyle efendim teferruatlı bir şekilde siz düşünebilirsiniz. Değişik versiyonlarını e, düşünebilirsiniz. İşten atılanlar var. Birisinin ayağını kaydıranlar var. Ondan sonra kardeşim bu onu duymadı bilmedi diye düşünme. Allah, kainatın sahibi, her şeyden haberdar olan Allah bunları biliyor. Bunlar efendim gündeme geliyor. Bunlar dünyada da ahirette de senin üzerine yazılıyor. Bu dünyada da çıkar farklı, ahirette de çıkar böyle zarflı, üst üste efendim katlanmış bir şekilde K D V'siyle beraber alırsın.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle güzel insanlardan bahsediyor ki, mesela adam yanında birisini çalıştırmış, sonra çalışan kimse parasını almadan gitmiş. Bunun üzerine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, o kimse düşündü, bu adamın bu parası kul hakkıdır. Benden almadı ama ben bunu kendi param gibi değerlendireyim. O günün efendim değişik bir parayı değerlendirme durumu vardı. İnsanlar daha çok hayvancılıkla uğraşıyorlardı. Hayvancılıkla uğraştıklarından gitti adam o parayla birkaç tane e, oğlak, kuzu, efendim koyun kuzularından aldı. Onları bıraktı, onları otladılar, bereketlendiler, efendim çoğaldılar, çoğaldılar, çoğaldılar. Hatta öyle hale geldiler ki kocaman bir alanı doldurdular. O parasını e, almayan işçi daha sonra ihtiyacı olduğu için geldi patronunun kapısına. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Beni tanıdın mı? Ben yıllar önce burada çalışmıştım. Param burada kalmıştı. O paraya da ihtiyacım var. Bana verir misin paramı deyince e, patron döndü dedi ki şurada görmüş olduğun e, kocaman sahanın içerisindeki binlerce, yüzlerce koyun senindir. Al bunların hepsini götür. Adam dedi ki Allah Allah, olamaz böyle bir şey dedi ya. Ben herhalde alay etmiyorsun dedi. Sen güzel bir insansın falan. Yok kardeşim dedi, alay falan etmiyorum. Allah verdi bereketini. Bunlar çoğaldıkça çoğaldı. Paranı değerlendirdim. Buyur al bunları götür dedi. Ve adam da hakikaten teşekkür ederek ayrıldı götürdü. Şimdi böyle bir insan profili de var, güzelliği de var. Öbür tarafta farklı bir boyut da var. Öyle insanlar gördüm ki ben, adam mesela diyor ki benim çalışan işçim evini zor idare ediyor. Çoluk çocuğuna ayda bir sefer olsun, ayda bir sefer olsun, haftada bir sefer olsun bir boğazından et girmiyor. Dolayısıyla ben ne yapayım? Ben döneyim, ben döneyim. Her hafta işçilerim için büyük bir baş hayvan alayım. Ondan sonra bir inek alıyor, onu kestiriyor. Efendim kişi başına güzel poşetlere kilo kilo doldurtuyor. Ondan sonra göndertiyor. E düşünün ya, bu adam var ya bereketlerle dolar. Bu adamın efendim alacağı dualar, götürdüğü zaman o etler yenmiş. Ondan sonra çocuklar dua ediyor, hanım dua ediyor vesaire. Bunlardan e, örnekler de var, öbür türlü örnekler de var. Adam işçisine beş bin beş yüz lira veriyor asgari ücretle. Beğenmezse git diyor. Ama sadece giymiş olduğu ayakkabı beş bin beş yüz lira bu onun. Artist. Artist. Ne yapıyor? Her şeyin böyle markasına bakıyor, bilmem ne yapıyor oralarda. Ama işçiye gelince böyle altından sıkıp damlarını vermeye çalışıyor. Gönderirsem seni başkaları da gelir diyor. Nasıl olsa sırada bekleyenler var. Böyle düşünme kardeşim. Empati yap. Allah'tan kork. Sen onun yerinde olsaydın nasıl olurdun? Ne yapılmasını efendim düşünürdün? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yine ifadesiyle sizden herhangi biriniz kendisi için sevdiğini din kardeşi için de sevmedikçe hakiki mümin, hakiki Müslüman olamaz diyor. E buyur. Burada bir kendimizi koyalım teraziye. Hakiki Müslüman mıyız, değil miyiz? Sahte Müslüman mıyız, değil miyiz? Ortaya çıksın. Her şeyin kendine göre bir formülünü belirlemişler. Paraya bakıyorlar, sahte mi değil mi diye bir makine çıkartmışlar. Peki bizim de bu noktada kendimizi ölçmemiz lazım. Ben neredeyim? Ne yapıyorum? Gidiyor ömür işte. Yarın efendim eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh söylemeyi Allah nasip etsin. Azrail Aleyhisselam geldiğinde eyvah diyeceğiz ya, fırsatı kaçırdık, bir sürü haksızlık yaptık, bir sürü efendim bu noktada e, insanların hakkını yedik, bedduasını aldık. Böyle gitmeyelim ahirete. Rabbim kul hakkına girmeden, herhangi bir kimseye zulmetmeden, haksızlık yapmadan huzura tertemiz varabilmeyi nasip eylesin. Amin. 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 İkinci bölümde yine sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize buyuruyor ki, üç kişinin duası reddolmaz, muhakkak kabul olur dedi ya, bir tanesi de ve davetül misafiri, yani misafirin duası. Misafir. Hem sefere çıkmış olan kimse buradan anlaşılmalı, hem de geldiği zaman misafiriniz ondan da dua alın. Misafir ikram edin, misafiri yedirin, içirin. Bunlar hep berekettir ve efendim sonunda da o misafirin duasını alın. Hele özellikle memleketine bir giden bir kimse, tatile giden bir kimse, on beş günden az kalacağı bir yere giden kimse, doksan kilometrelik mesafeyi geçtiği anda o seferidir, misafirdir, onun duaları makbuldür. Banko, banko dualar makbul. Peki ne yapacağız o zaman? O zaman hemen şu e, Boğaziçi Köprüsü'nü geçtikten sonra hemen dualara başlayacağız. Çocuğumuza dua edelim, eşimize dua edelim, işimize dua edelim, hayırlı olmalarını dua edelim, ülkemize dua edelim, İslam alemine dua edelim, kendimize dua edelim. Yani sağlık afiyetimize dua edelim. Hiç kimseye muhtaç olmama noktasında helal kazanmaya dua edelim, harama bulaşmayalım diye dua edelim. Dua, dua, dua. Duanın bir gücü var. Yani hakikaten dua deyip de geçmeyin. Şimdi akşam misafirim vardı. Anlatıyor. Diyor ki efendim bir yerde yemek yedik. Yemeğin sonunda böyle efendim temiz kalan ama yenilemeyen bir şey var ya, bunlar atılmasın diye söyledim garsona. Bunlar paket ediver diye. Paket ettirdim. Dışarıya çıkınca diyor birisine dedim ki bu kullanılmamış efendim bir yiyecek e, sadaka olarak e, siz uygun yere bunu bırakırsınız, verirsiniz diye. Sadakayı ben buraya verdim diyor. Döndüm bu tarafa. Arabamı otoparktan çıkartacağım. Ters yönden birisi girmiş. Ben de o hızla böyle gelirken Allah Celle Celaluhu. Yani normalde kafa kafaya vuruşmamız efendim yüzde yüz olacak. Ama sanki böyle bir e, karbon kağıdı gibi girdi araya o sadaka. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam öyle diyor yani. Sadaka belayı def eder diyor. Araya bir giriyor. Biz böyle diyor efendim vurmaya adeta milimler kaldı, santim kaldı ve vuruşmadan kurtardık diyor. Anladım diyor da elhamdülillah onu iyi ki vermişim diyor. Verin. Vermek çok güzeldir. Dua alın. Dua almak harika bir şey. Yani bu duayı evden alın, ondan sonra dışarıdan alın. Kendiniz duayı bırakmayın. Hiç demeyin yani e, benim duam makbul olmaz diye. Estağfurullah. Zaten insan en büyük hatası buymuş. Allah Celle Celaluhu söz verecek, sözünden cayacak. Mümkün mü? Mevlamız ne buyuruyor? Öd'ûni yestecib leküm. Bana dua edin, ben icabet edeyim. Olay bitti. Sen kabul olunacak efendim duam diye bu niyetle, bu ihlasla, bu samimiyetle duanı yap kardeşim, yap. Geri kalma duadan. Sonra bir de şuna dikkat etmek lazım. Mesela duanın kabul olmasına vesile olan çok önemli bir husus da duanın başında Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ismini salavat-ı şerife kullanmak, sonunda Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ismini salavat-ı şerife kullanmak. Allah Celle Celaluhu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı o kadar seviyor ki efendim onun hatırına e, o salavat-ı şerife getirildi ya, altında döktürüyorsun sen de, dilekçeyi dolduruyorsun, şunları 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 istiyorum ya Rabbi diye. Sonunda yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın imzasıyla kapatıyorsun.
Cenab-ı Hak Zülcelal onun arasındaki olanları Peygamberimiz hürmetine kabul ediyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim dualardan da ayırmasın, kabul olacak duaları yaptırsın, çocuklarımızı, neslimizi, zürriyetimizi çok hayırlı eylesin. Onlardan dünyada ahirette gülmeyi nasip eylesin. Başarılarını görmeyi nasip eylesin. Özellikle beş vakit namazlarını kıldıklarını görmeyi, efendim bunu bırakmadan helale harama dikkat eden hayırlı evlatlar, hayırlı nesiller, hayırlı damatlar, hayırlı gelinler nasip eylesin. Amin, amin, amin. Dostlar, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın duası makbul olan üç kimseden anlattığı bir tanesi de son bölümde buyuruyor ki ve davetül validi ala veledihi. Yani babanın çocuğuna duası. Babanın çocuğuna duası. Anne de tabii dua ediyor. Ayrı bir konu. Ama baba biraz ağır abidir. Her zaman dua etmez. Dua ettiği zaman da böyle tam altın bir vuruş yapar. Babanın duasını almak lazım. Baba deyip de geçmemek lazım. Babanın duasını alamayan kimse dünyada da çeker, ahirette de çeker. Baba duası alan kimse dünyada da uçar, ahirette de uçar. Mesela Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a birisi soruyor. Babamın hakkını ödeyebilir miyim? Hayır diyor. Sadece diyor babanın hakkını şununla ödeyebilirsin. Şimdi dikkat. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki babanı gittin bir köle pazarında bulundu, buldun, satıyorlar babanı. Baban orada böyle titriyor. Beni alacaklar, çalıştıracaklar, kim bilir ne işler verecekler. Köle yani, köle adı üzerinde, köle. Bu noktada sen babanı gördüğün zaman baba, baba sen burada olamazsın, baba, baba ben seni almalıyım. Kaç paraya satıyorsun babanı? Örnek olarak söylüyorum bugünün örneğinden. beş yüz altın mesela. beş yüz altın. bin altın. bin altın yani Cumhuriyet altın olarak kullansak ondan sonra bugünün rakamıyla altı bin beş yüz civarında e, yani altı buçuk trilyon eski parayla. Şimdi altı buçuk milyon lira. Sen de babanı bu noktada rahatlatmak istiyorsun. Kurtarman lazım o kölelik pazarından. Satılıyor baban resmen. İşte bu noktada sen de gidiyorsun. Neyin varsa hepsini efendim elden çıkarıyorsun. O parayı borçlanarak alıyorsun. Getiriyorsun sahibine. Al bu parayı ver babamı diyorsun.
Ondan sonra babacığım diyorsun, sarılıyorsun. Baba, baba sen geç baş köşeye otur. Senin duana ihtiyacımız var bizim efendim falan diyorsun. İşte ancak babanın hakkını böyle ödeyebilirsin buyuruyor sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Biz nerede? Allah aşkına Allah hepimizi affeylesin. Baba içeri giriyor. Göya çocuğu diyor ki babam ilkokul mezunu ne anlar diyor. Ben iki tane üniversite bitirmişim. Ondan sonra bacak bacak üstünde, sigara içer bir tarafta bir köşede, bir tarafta ayaklarını uzatmış oturur. Baban geldi, indir bacağını aşağıya. Efendim topla kendini, duasını iste, duasını al. Onunla efendim çok mutlu olursun, huzurlu olursun, kurtarırsın kendini, dünyanı, ahiretini. Şşt, sakın ha, sakın ha. Kendine kibir, gurur yapma. Baban efendim işte ne olacak bu hacıdan ondan sonra biz daha akıllıyız falan filan deme. O hacı senin dünyaya gelmeni sağladı. O hacı seni büyüttü. Yemedi yedirdi. Ne işlerde çalıştı. Sıkıntı çekti. Ama dedi ki oğlum okusun dedi. Okusun oğlum dedi. Sen şimdi babana bir Fatiha okumuyorsun. Bir Yasin okumuyorsun. Bir hatim okumuyorsun. Bir dua etmiyorsun. Yazık. Yazık. Çok yazık. Onun için sık sık namazlarımızda e, okuduğumuz o duayı tekrar edelim. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Rabbim, Allah'ım, ya Rabbim ne olursun beni, anamı, babamı ve bütün müminleri hesap gününde, kıyamette bağışla, affeyle ya Rabbi. Amin. Babanı sevindirirsin. Geçen bir kardeşimiz dedi ki, mühendis, babamla dedi nasıl olduysa da böyle bir tartışma yaşadık dedi. Babayla tartışılır mı? Estağfurullah. Önünden bile yürüyemezsin. Babanın önünden bile yürüyemezsin. Hep arkadan geleceksin, saygı göstereceksin, duasını isteyeceksin. Yok doksan yaşına gelmiş falan. Çocuk çocuktur, baba babadır. Yerleri karıştırmayalım. Ondan sonra ben diyor, sesimi herhalde yükselttim diyor. Böyle diyor, biraz da diyor sert ayrıldım diyor. Döndüm diyor, kapı pervazına diyor, şöyle diyor, elimi diyor, hani o sinirle diyor, vurdum diyor. Kapı pervazı, eli, parmağın, orta parmağın kemiği tak diye kırıldı. Ondan sonra baş şeye, ortopediler, şunlar, bunlar, bir sürü sıkıntılar. Epey çekti yani. Düşünebiliyor musunuz? Baba. Bak hiçbir şey söylemedi o. O kalbinin kırıklığı zaten yetti ona. Oradaki ses tonu yetti ona. Onun için babalara dikkat etmek lazım. Babanın duası almak lazım. Efendim bedduasından sakınmak lazım. Babalar da dikkat etsinler. Benim üstadım e, Abdurrahman Gürses hocamız, Beyazıt Camii Şerif'in imamı, Reisül Kurra hocamızın hatıralarından dinlemiştim. Oranın müezzininden. Biz dedi hocamızla beraber akşamla yatsı arası camideyiz dedi. Bir akşamla yatsı arası camide otururken benim oğlum geldi dedi. Ben de dedi ona dedi biraz seslice şöyle dedim. Allah seni ıslah etsin dedim diyor. Bunun üzerine hocamız dedi ki aynı odada oturuyorlar böyle manzarayı görünce sen ne yaptın demiş ya. Niye böyle söylüyorsun demiş. Hocam ne oldu? Ne söyledim ki? Allah ıslah etsin diyorsun. Duymuyor musun? Allah ıslah eder insan ama efendim hayırla da ıslah eder, şerle de ıslah eder. Adamın ayağını kaydırır, perişan eder, öyle de ıslah olur. Sen o ıslah eder kelimenin yanına Allah seni hayırla ıslah etsin diye bunu koyman lazım. Allah çocuklarımıza hep hayırlar nasip etsin inşallah. Bizi düz duvara bile tırmandırsalar çocuklarımıza beddua etmeyeceğiz. Çocuklarımız bir gün anlayacak inşallah, adrese dönecekler. Amin. Ya Rabbi günahlarımızı affeyle, ahir ve akıbetlerimizi hayır eyle. Her türlü kazadan, beladan, depremden, afattan muhafaza eyle. Ülkemize, İslam alemine yardım eyle. Hastalara şifa, dertlilere deva, borçlara edalar nasip eyle. Ya Rabbi maddi yönden kimseye muhtaç etme. Kendi kapından başka kapı aratma. Helalinden ayırma. Harama bulaştırma. Faize, kredilere bulaştırma. Bulaşanları da kurtar Ya Rabbi. Evlerimize huzur, ölmüşlerimize rahmet olsun Ya Rabbi. Amin, amin, amin. Subhanallah ve bihamdihi, Subhaneke Allahümme ve bihamdike, eşhedü en la ilahe illa ente, estağfiruke ve etûbü ileyk ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Dualarımızın kabulü için, günahlarımızın affolması için, ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selameti için, hayırların fethi, şerlerin defi için, bilhassa Allah rızası için El Fatiha.